Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çok lezzetli sosu olan, sadece yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyerek hazırladığım fırında sebze kebabı. Buyurun hemen tarifin hazırlanış detaylarına geçelim. Sosu için kaseye yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Üzerine çeyrek çay bardağı su ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ilave ediyorum. Yemeğimize asıl lezzetini verecek olan baharat ilavesini yapıyorum. Kekik bu tarife çok yakışıyor. Bir tepeleme tatlı kaşığı kullanıyorum. Bir çay kaşığı kadar da toz biber ve pul biber ekledim. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ve tuz vardı. Ve sosumuz hazır. Bir adet kabağı ortadan ikiye bölerek jülyen şeklinde doğramaya başlıyorum. Kalınlıkları bu şekilde ideal. 2 adet orta boy havucu aynı şekilde jülyen doğruyorum. Kişi sayısına göre miktarları arttırabilirsiniz. Tabii orantılı olarak sos miktarını da arttırmanız gerekiyor. 2 adet de patlıcan ekliyorum. Yazın yapılabilecek en güzel yemeklerden biri bence. Yaz sebzelerinin en güzel olduğu bu günlerde mutlaka denemenizi öneriyorum. 4 adet de köy biberi kullanıyorum. Son olarak 5 adet orta boy patatesi doğruyorum. Biraz önce de belirtmiş olduğum gibi sebzelerin miktarını artırırsanız mutlaka sosun miktarını da artırın. Doğramış olduğum sebzeleri sos kasesine dökmeye başlıyorum.
Sosun tüm sebzelere eşit şekilde dağılması için güzelce karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum sebzeleri büyük borcam tepsiye sıra sıra dizmeye başlıyorum. Tepsiye dizdikten sonra 3 diş sarımsak ekliyorum. Sarımsak özellikle patlıcana çok güzel bir lezzet veriyor. Mutlaka eklemenizi öneririm. Sebzeleri fırına almadan önce suyla ıslatmış olduğum yağlı fırın kağıdını tepsinin üzerine örtüyorum. 190 derece fırında kontrollü olarak pişiriyorum. Kızartma lezzetinde az yağlı sebzelerimiz fırından çıktı. Üzerine domates sosu ve yoğurt ekleyerek servis edebilirsiniz. Bu şekilde lezzetine doyum olmayacaktır. Sebzelerin hepsi dağılmadan çok güzel pişti. Kabak, patlıcan ve biber normalde diğer sebzelere göre çok daha erken pişiyor. Bu tarifte hepsini bir arada pişirebilirsiniz, sorun olmuyor. İnce doğranmış olduğu için havuçlar tam kıvamında pişmiş. Patates de öyle. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp emoji dahi olsa yorum bırakmayı lütfen unutmayın. YouTube kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olup yepyeni tarif videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.